Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS Tarih dersinin sınav provasını yapmaya devam ediyoruz. Bugün de ne yapalım dedik? Bizim denememizden. Benim yazdığım deneme var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki adı OTA. OTA denemesi. OTA 15'li denemesinin 3. denemesini çözeceğiz bugün sizlerle birlikte. Benim OTA denemesi arkadaşlar lisansa yetişmeyecek maalesef ama ön lisansa, orta öğretime yetiştirmeye çalışacağım. Sizlerin hizmetine sunacağım. 100 adet deneme yazmayı düşünüyorum arkadaşlar. 10'lu, 15'li, 20'li, 25'li, 30'lu. Her bütçeye uygun bir şekilde ne yapacağız? Bunu sizlerin hizmetine sunmuş olacağız. Bakalım sorumuzu inşallah beğenirsiniz. Denememizi inşallah beğenirsiniz. Bakalım çözelim arkadaşlar denememizi. İlk sorumuzdan başlayalım provamıza. İlk olarak Avrasya'da görülen Türkleri araştıran bilim insanları bu kadim milletin adını en eski tarihi kaynaklarda aramıştır. Türk adına gerek kaynaklarda gerekse araştırmalarda çeşitli anlamlar verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye sorduk. Çin kaynaklarında miğfer mi arkadaşlar? Doğru mu? Doğru. Kaşgarlı Mahmut'ta olgunluk çağı, Vanberi'de türemek, Ziya Gökalp'e göre kanun nizam sahibidir. Ancak İran kaynaklarında güç ve kuvvet değildir. İran kaynaklarında neydi? Güzel insan, güzel insan olarak adlandırılıyordu. Güç kuvvet olarak değil. Burada cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Geldik ikinci sorumuza. Bütün hastalıkların ücretsiz olarak tedavi edildiği Maristan denilen yapıların ilk örneklerini veren Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Maristan denilen hastalıkların, Maristan denilen yapıların daha doğrusu neydi bu? Bütün hastalıkların ücretsiz olarak tedavi edildiği yerde Maristan. Peki bunun ilk örneklerini veren devleti sorduk sizlere. Hangi devlettir? Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devleti olan Tolunoğulları'dır. Maristan denilen yapıların ilk örneklerini vermişlerdir. Cevabımız Tolunoğulları oldu. Geldik üçüncü sorumuza. 935-969 tarihler arasında hüküm süren Muhammed bin Togaş tarafından kurulan ve kutsal topraklara sahip olan ilk Türk İslam devleti olma özelliğine sahip olan Türk İslam devleti aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Verilen bu özellikler hangi devlete aitti? Baktığımız zaman İhşidiler, diğer adıyla Akşitler arkadaşlar. Bu özellikler bu devletimize aittir. Muhammed bin Togaş tarafından kurulduğunu unutmuyoruz. Ve önemli özellik kutsal topraklara sahip olan da ilk Türk İslam devletidir. İhşidiler. Burada cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza.
Osmanlı Devleti'nde 1402 Ankara Savaşı'nın ardından taht kavgaları yaşanmış ve 11 yıllık Fetret devri başlamıştır. Bakın arkadaşlar bunları önceden yazmıştık. Nerede çıktı? AYT'de çıkmıştı bu soru. Fetret devrini sormuşlardı, Ankara Savaşı'nı sormuşlardı. Buna göre şehzadeler arasında yaşanan bu taht kavgaları arasında aşağıdaki isimlerden hangisi yoktur? Bakın bu çıkabilir. Hangi şehzade var, hangisi yok? Bu çıkabilir. Baktığımız zaman Yıldırım Beyazıt biliyorsunuz ki Ankara Savaşı'nda Timur'a esir düşüyor ve bir süre sonra öldükten sonra Anadolu'da ne başlıyor? Taht kavgaları başlıyor. Süleyman Çelebi, İsa Çelebi, Mehmet Çelebi, Musa Çelebi bunlar arasında ne geliyor? Ne meydana geliyor? Taht kavgaları meydana geliyor. Ve bu taht kavgaları sonucunda Mehmet Çelebi ne yapıyor? Tahtı ele geçiriyor ve 11 yıllık süren Fetret devri de sona ermiş oluyor. Taht kavgaları arasında hangi kardeş yok? Mustafa Çelebi yoktur. Çünkü Mustafa Çelebi Timur'a esir düşmüştür. Daha sonraki yıllar Timur onu ne yapacak? Serbest bırakacak ve isyan etmesine sebep olacaktır Mustafa Çelebi. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Osmanlı Devleti'nde şartlar ileri sürerek sadrazam olan tek devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Baktığımız zaman Osmanlı duraklama döneminde Tarhuncu Ahmet Paşa'nın idam edilmesiyle birlikte şartlar ileri sürerek sadrazam olan tek devlet adamı kimdir? Köprülü Mehmet Paşa'dır arkadaşlar. Unutmuyoruz. Önemlidir. Şartlardan bazıları neydi? Hatırlayınız. Saray devlet işlerine karışmayacaktı. Devlet işleriyle ilgili önerileri kabul edecekti. Memurları kendi atayacaktı. Kendisi hakkında şikayet olursa savunması alınmadan karar verilmeyecekti. Bununla birlikte Köprülü Mehmet Paşa'nın sadrazam olmasıyla birlikte duraklama dönemi içerisinde bir yükselme devri de yaşanmış oldu. Geldik 6. sorumuza. 18. yüzyıl Osmanlı Devleti'nde yapılan ıslahat ile padişah eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sorduk. 3. Ahmet Tulumbacılar Ocağı kurulmuştur. Doğru mudur? Doğrudur. 1. Mahmut döneminde ordu, bölük, tabur, alay esasına göre yapılandırılmıştır. Doğru. 1. Abdülhamit döneminde Riyaziye Mektebi açılmıştır. 3. Mustafa döneminde Meşveret Meclisi kurulmuş mudur? Hayır. 3. Mustafa döneminde Meşveret Meclisi kurulmamıştır. Meşveret Meclisi 3. Selim döneminde ne yapılmıştır? Kurulmuştur. Cevabımız D şıkkı oldu. 3. Selim döneminde ilk devlet matbaası kurulmuş oluyor. Bu bilgimiz de doğrudur. Geldik 7. sorumuza. Osmanlı Devleti Mısır sorununda İngiltere'nin desteğini alabilmek için imzalamış olduğu ve ayrıca Osmanlı Devleti'nin Avrupa'nın açık pazarı haline gelmesine sebep olduğu anlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu anlaşmamız neydi? Balta Limanı Anlaşması'ydı. Osmanlı Devleti Mısır sorununda İngiltere'nin desteğini alabilmek için imzalamış olduğu ve ayrıca açık pazara haline geldiği bu anlaşmamız 1838 tarihli bu anlaşma Balta Limanı Ticaret Anlaşması'dır. Bu anlaşma ile hatırlayınız tekel sistemi denilen 7 vahit kaldırılıyor. Her türlü yabancı mal Osmanlı pazarlarına sokulmuş oluyor. Balta Limanı Anlaşması önemlidir. Geldik 8. sorumuza. Osmanlı Devleti'nden ayrılan devletlere bakıldığında aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden daha sonra bağımsız olmuştur diye sorduk. Sırbistan, Bulgaristan, Yunanistan, Romanya, Karadağ'ı verdik. Baktığımız zaman Yunanistan 1829 Edirne Anlaşması'yla, Sırbistan, Karadağ ve Romanya ise 1878 Berlin Anlaşması'yla olmuştur, bağımsız olmuştur. Bulgaristan ise 1908 İkinci Meşrutiyet ilan edildiği sırada ne olmuştur? Bu dönemde ayrılarak bağımsız olmuştur. Hangisi daha sonra olmuş oluyor? Bulgaristan diğerlerinden daha sonradır. Cevabımız Bulgaristan oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Boğazların ilk defa uluslararası bir statü kazandığı ve Osmanlı Devleti'nin boğazlar üzerindeki egemenlik hakkının ilk kez kısıtlandığı anlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu anlaşmamız neydi? Boğazların ilk defa uluslararası bir statü kazandığı ve Osmanlı'nın boğazlar üzerindeki egemenlik hakkının ilk kez kısıtlandığı anlaşma Londra Boğazlar Sözleşmesi'dir. Unutmuyoruz. Bu anlaşmaya göre hatırlayınız, Boğazlar Osmanlı yönetiminde kalacaktı. Yani Boğazlardaki Osmanlı egemenliği korunmuş oluyor. Boğazlardan barış zamanı hiçbir devletin savaş gemisi de geçmeyecektir. Bu kararlar alınmıştır bu anlaşmada. Geldik 10. sorumuza. Osmanlı Devleti'nde kanunların maksat ve hükümlerini, ayrıntılarla ilgili meseleleri açıklığa kavuşturmak, hükümlerin uygulanışını göstermek, mahkemelere ait kanunları ve yargı kararlarını yayınlamak amacıyla Sultan Abdülaziz döneminde 1873 yılında çıkartılan yayın organı hangisidir? Hangisidir? Unutmuyoruz. Ceride-i Mehakim'dir arkadaşlar. Abdülaziz zamanında çıkartılıyor. Bakın mahkeme deyince hemen mehakim, hakim oradan aklınıza gelebilir. Abdülaziz döneminde çıkartılıyor bu yayın organı. Geldik bir diğer sorumuza. Osmanlı padişahlarının şahsi gelir ve giderlerini idare eden teşkilat aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Hangisiydi? Hazine-i Hassa'dır. Unutmuyoruz dostlar. Osmanlı padişahlarının şahsi gelir ve giderlerini idare eden teşkilat Hazine-i Hassa'dır. Cevabımız değişik oldu.
Geldik 12. sorumuza. Askerlik görevinin yanı sıra siyasi faaliyetlerini de sürdüren Mustafa Kemal, Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni aşağıdaki yerlerden hangisinde kurmuştur diye sorduk. Mustafa Kemal Şam'da askerlik görevinin yanı sıra siyasi faaliyetlerini ne yapıyor? Sürdürüyor. Ayrıca Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyor. Nerede kuruyor? Şam'da kurmuş oluyor. Cevabımız Şam oldu. Geldik 13. sorumuza. Bakalım sorumuz neymiş? Osmanlı Devleti karşısında büyük başarı kazanan Balkan devletleri toprak paylaşımı konusunda birbirleriyle anlaşamadılar. Buna göre Bulgaristan'a karşı diğer Balkan devletleri tarafından kurulan ittifaktan faydalanan Osmanlı Devleti saldırıya geçerek aşağıdaki yerlerden hangilerini düşman işgalinden kurtarmıştır diye sorduk. Nereleri kurtarıyor Osmanlı Devleti? Kırklareli ve Edirne'yi kurtarmıştır arkadaşlar. Unutmuyoruz. Burada cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Midye Enes hattının ilerisine geçip Kırklareli'yi ve Edirne'yi kurtarıyor Osmanlı Devleti. 14'e geldik. Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı'nda Ruslara karşı başarılı bir şekilde mücadele edip Muş ve Bitlis'i düşman işgalinden kurtardığı cephe hangi cephedir diye sorduk. Hangi cephe arkadaşlar? 1916 tarihinde Kafkas cephesinde Mustafa Kemal ne yapıyor? Buraya atanıyor ve Ruslara karşı başarılı mücadeleler veriyor ve bunun sonucunda Muş ve Bitlis'i kurtarmış oluyor ve kendisine Altın Kılıç madalyası, Altın Kılıç, şöyle düzgün yazalım. Altın Kılıç madalyası veriliyor Mustafa Kemal'e. Nerede veriliyor? Kafkas cephesinde göstermiş olduğu başarıdan dolayı. Geldik 15. sorumuza. Yukarıdaki yararlı cemiyetlerden hangileri merkezi İstanbul olmak üzere kurulmuştur diye sorduk. Baktığımız zaman zor bir soru mu? Zor bir soru. Ancak MEB'in kitabında yer alıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Baktığımız zaman burada Kilikyalılar, Milli Kongre, Şark Vilayetleri Cemiyeti. Bu üç cemiyet de merkezi İstanbul'dadır arkadaşlar. Unutmuyoruz. Bakın farklı farklı yerlerde kurulmuş olabilir ama merkezi İstanbul'dadır. Yani farklı farklı yerde kurulmuş derken faaliyetleri farklı farklı yerdedir. Atıyorum Kilikyalıların faaliyetleri nerededir? Yoğunluklu olarak Çukurova'dadır. Ama merkezi İstanbul'dadır. Zor bir soru kabul ediyorum ama MEB'in kitabında geçtiği için mecburen bunu ne yaptık? Vermek zorunda kaldık. Cevabımız hepsi olmuş oldu. Geldik 16. sorumuza. Mustafa Kemal'in milli mücadele yıllarında katıldığı kongreler arasında hangisi yoktur? Biz bunu ne diye kodluyorduk? H harfi küçük, hesap diye kodluyorduk. Yani Erzurum, Sivas, Afyon, Pozantı sırasıyla bakın bunlar sırasıyla en sonda neymiş? Pozantı'ymış arkadaşlar. İlk Erzurum, en sonda Pozantı'dır. Burada cevabımız ne oldu? Balıkesir olmuş oldu. Balıkesir'e Mustafa Kemal katılmıyor.
Geldik 17. sorumuza. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi aşağıdaki hangi camide kılınan cuma namazından sonra dualar eşliğinde açılmıştır diye sorduk. Ankara'da yer alan Hacı Bayram Veli Camii'nde ne yapıyor arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi burada cuma namazından sonra Hacı Bayram'dan sonra Hacı Bayram Veli Camii'nde kılınan cuma namazından sonra dualar eşliğinde açılmış oluyor Türkiye Büyük Millet Meclisi. Geldik 18. sorumuza. Milli mücadelenin kadın kahramanları arasında hangisi yer almaz diye sorduk. Tayyar Rahmiye var, Halide Edip var, Gördesli Makbule, Şerife Bacı var ama Nene Hatun yoktur. Nene Hatun 93 Harbi'nde yer almış bir kadın kahramanımızdır. O yüzden cevap A şıkkı oldu. Sevr Antlaşması'nı Osmanlı Devleti adına yukarıdaki devlet adamlarından hangileri imzalamıştır diye sorduk. Sevr Antlaşması'nı hatırlayınız. Reşat Halis, Rıza Tevfik ve Hadi Paşa. Bu üçü imzalıyor arkadaşlar. Ve vatan haini ilan ediliyor. Arkadaşlar bunlar vatan haini ilan edilmiş oluyor. Sevr'i imzalayanlar bu şekilde, cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Kuvayi Milli Birlikleri ile yapılan başarılı mücadelelerden sonra Antep'e Gazi, Maraş'a Kahraman, Urfa'ya Şanlı verilen unvanlardan hangileri 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde verilmiştir diye sorduk. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemi hatırlayınız 1920-23 arasıydı. Antep'e Gazi unvanı ne zaman verilmişti? 1921. Maraş'a Kahraman unvanı 1973. Urfa'ya Şanlı Ürfanı, Şanlı unvanı konuşamadım. 84'te verilmiş oluyor. Hangisi yalnız ne oldu? 1 olmuş oldu. Unutmayınız Mustafa Kemal döneminde de sadece kime? Antep'e bu unvan verilmiş oluyor. Geldik bir diğer sorumuza. Mustafa Kemal, siz orada yalnız düşmanı değil milletin makus yani kör talihinde yendiniz sözünü hangi savaştan sonra söylemiştir diye sorduk. Hangi savaştan sonra? İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra ne yapmıştır? Bu savaşın kazanılmasından sonra Mustafa Kemal bu sözü söylemiştir. Lozan Konferansı'na İsmet Paşa'nın katılabilmesi için Dışişleri Bakanlığı'ndan istifa eden devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Kim istifa ediyor? Dönemin Dışişleri Bakanı Yusuf Kemal Tengirşenk istifa ediyor. Yerine İsmet İnönü Dışişleri Bakanlığı görevine getirilmiş oluyor Lozan'a katılması adına. Mustafa Kemal Atatürk'ün benim gazetem dediği gazete nokta nokta, benim ilim dediği il ise nokta noktadır. Yukarıda verilen boşluğa sırasıyla hangileri getirilmelidir? Baktığımız zaman arkadaşlar birçok KPSS konu anlatımlı kitaplarda yanlış bir bilgi vardır. Akademik kaynak olarak benim gazetem dediği gazete Hakimiyeti Milliye Gazetesi'dir. Bunu lütfen artık ne yapalım, raya sokmuş olalım. Çünkü akademik kaynak olarak Hakimiyeti Milliye Gazetesi'dir. İrade-i Milliye değil. KPSS kaynaklarını baz almayacaksınız arkadaşlar. Akademik kaynak ne diyorsa odur cevap. Burada cevabımız ne oldu? Hakimiyeti Milli olmuş oldu. Benim gazetem dediği gazete Hakimiyeti Milli'dir. Benim ilim dediği il ise Yalova'dır. Burada cevabımız ne oldu? D seçeneği olmuş oldu.
Geldik bir diğer sorumuza. Mustafa Kemal Paşa'nın bu mesele din değil dil meselesidir dediği olay hangi olaydı? Hatırlayınız, ezanın Türkçe okunduğu için çıkan Bursa olayında Mustafa Kemal bu olay için ne diyor? Bu bir din değil dil meselesidir demiştir. Cevabımız Bursa olayı olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. İsmet İnönü dönemi gelişmeler arasında hangisi yer almaz diye sorduk. İsmet İnönü dönemi 1938 38 50 arasıdır. Baktığımız zaman bu dönemde Milli Korunma Kanunu çıkartılıyor. Hatay Anavatana katılıyor. Köy enstitüleri açılıyor. Varlık vergisi kabul ediliyor ama NATO'ya üye olunması kimin zamanındadır? Demokrat Parti zamanında 1952 senesinde meydana geliyor. Demokrat Parti döneminde kurulan bankalar arasında hangisi yoktur diye sorduk. Demokrat Parti döneminde Vakıfbank, Denizcilik Bankası, Şekerbank, Pamuk Bank kuruluyor. Ama Sanayi ve Maden Bankası kurulmuyor. Bu Atatürk döneminde kurulmuştur. Cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Geldik son sorumuza. Türk ordusunu dünya barışını sağlamak adına asker gönderdiği ülkeler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sorduk. Baktığımız zaman Kore'ye gönderiyor muyuz? Gönderiyoruz. Somali'ye, Afganistan'a, Kosova'ya, baktığımız zaman Lübnan'a, Bosna Hersek'e, Makedonya'ya, Sudan'a, Kongo'ya, Libya'ya, Suriye'ye birçok yere gönderiyoruz arkadaşlar. Bunların arasında ne yoktur? Pakistan yoktur. Pakistan'a Kızılay'ın yardımları vardır, o ayrı. Burada cevabımız ne oldu? Pakistan olmuş oldu. Evet, bu sorumuza birlikte sınav provasını yapmış olduk. Umarım yazdığım sorular sizlerin faydasına olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi ÖSYM tarzı sorular yazmaya devam ediyorum. Lisansa maalesef yetişemeyecek ama ön lisans, orta öğretim ve 2023 lisansa yetişecektir arkadaşlar. Bunları uygun bir fiyatta sizlerin hizmetine sunacağız. Her deneme başı 1 lira arkadaşlar. Bu şekilde sunmuş olacağız Allah'ın izniyle. Elimden geldiği kadarıyla güzel güzel sorular yazmaya çalışıyorum. İnşallah sizlerin faydasına olacaktır. Hepsi çözümlü olacaktır bu arada. Sadece sorular değil, çözümlü olacaktır. 100 deneme arkadaşlar inşallah sizlere fayda sağlayacaktır diyelim. Ve burada da videomuzu bitirelim. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuza görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.